Selam arkadaşlar, ben Fatih. Oyun Arşivi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir şey göstereceğim. Tek tıkla ev yapacaksınız. Yani gerçekten tek tıkla ev yapacaksınız. Şimdi olayı şey yapayım, anlatayım ben ilk önce. İlk önce şuradan şöyle en alta giriyoruz. Bakın burada böyle şeyler dizilmiş. Şöyle starting house var. Warehouse var. Chicken coop falan filan var. Şimdi bunların olayını göstereceğim. İlk önce düz bir yere gidelim. Şu an düz bir yer arıyorum. Ay şansıma düz bir yer yok. Neyse ben bulayım da geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonunda düze benzeyen bir yer buldum. Şu kocaman bir biyomdan geçtim. Şimdi olayımız şu. Şunu şöyle şuraya koyuyoruz bakın. Şuradan Basic House mu? Ranch Style mı? Yoksa Hobbit mi? Bakın bir sürü şeyimiz var. Ee, seçeneğimiz var. Ben Ranch Style'ı seçeceğim. Config diyor. Bunu da geç. Glass Door. Black olmasın ya, white olsun. Hı. Şimdi gösterdiği şey preview dediği ön gösterim. Büyük de bir evmiş. Biraz dışa kaçacak ama olsun. Tamamdır. O zaman dur bir dakika, şuradan şöyle yapalım. Build. Bakın anında oldu, gördünüz mü? Bu starting house'u e, size başlangıçta veriyor. Yani oyunu yeni açtığınızda bu mod kuruluysa bunu veriyor. Yeni ev yapmaya uğraşmıyorsunuz. Bakın N S T N genere diyor. İşte böyle güzel yatağı olan, şöyle sandıklarının içi dolu baya baya bir şeyler koymuş. Vallahi helal olsun. Sonra burada fırınlarımız var. İçinde kömür de koymuş. Şimdi şöyle uzun bir merdiven var arkadaşlar. O merdivenden aşağı iniyorsunuz. Keseceğim ben orayı. Burada kırık taşları falan koymuş. Burada size hazır maden de vermiş. Şöyle falan devam ediyorsunuz. İşte starting house'umuz böyle bir şey. Şimdi hemen tekrar şeye çıkalım. Yukarı. Diğer house'larımızı deneyelim.
Şimdi ev yani başlangıç evi ama bayağı da güzel yani görünüyor. Şöyle bakalım. Tamam. Şimdi bu arada bu dümdüz alan bulmama gerek yokmuş. Kendisi zaten kendi alanını buluyor ve şurada köy var. Durun bir dakika, köyde belki düz alan vardır. Yani sayılır. O zaman bu warehouse'a girelim. Nasıl bir şey lan? Preview diyelim bir. Ha, şimdi anladım. Warehouse dediği sandık odasıymış. Bizim tabirimizle. O zaman şöyle yapalım. Şöyle şuradan başlatalım. Yani diyelim. Blue yap gitsin yani. Oh. Bir kastı. Çünkü aniden bir şey şey yaptı. Hmm. Şöyle şunu alalım. Peki içeri nasıl gireceğim? Neyse. Hayda arkadaşlar, biz, biz boşuna uğraşıyormuşuz ya. Sandık odası falan filan. Bu arada bir tane mod var. Şunların üstüne tıkladığımızda bir dakika. Şey yapıyordu. Nasıl yapıldığını gösteriyordu. Şu an o mod kurulu değil bende, kusura bakmayın. Siz o modu kurarsınız bu modu oynarken. İsmi de C moddu galiba. İşte o modu kurup bunların nasıl yapıldığını öğrenirsiniz. Vallahi bayağı iyiymiş ya bu. Gerçekten çok iyiymiş arkadaşlar. Ben bayağı bayağı beğendim. Kocaman da bir şey. Bizim tek yapmamız gereken şu sandıkları ayırmak için üstüne şey koymak. Tabela. Her neyse. Şimdi warehouse'umuzu da geçtik. Yani, e, sandık odasını da geçtik. Son olarak, yok son olarak değil. Bir iki tane daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi chicken coop diyor, yani, e, tavuk kümesi derken arkamızda bir tane tavuk var. Minecraft bizi dinliyor. Neyse şuraya koyalım. Build dedim. İçinde tavuk da var lan.
Gerizekalı, çık çık mal. Mal ya. Şöyle büyük, büyükümsü bir kümes yaptı. Gitme lan. Oyda, içine çok güzel yapmış bu arada. Durun bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben de bir şey koymak istiyorum. Eşya ve yumurta. Aklıma çok güzel bir şey geldi şu an. Bir dakika, koyulmuyor mu lan? Hayda, koyulmuyormuş ki. Hiçbir şekilde koyulmuyor arkadaşlar. Normalde şöyle yapacaktım. Yumurtlamış gibi görünecekti. Ama olmadı. Neyse. Gir lan. Gir lan içeri. Tamamdır. Tavuk kümesini de bayağı iyi yapmış. Yani bu modu kesinlikle öneririm. Kesinlikle indirip oynamalısınız yani. Bu köyde bayağı güzelmiş lan. Baksanıza. Değişik bir şey. O zaman şöyle bir time set day yapalım. Set. Şöyle. Şunları at. Bir dakika lan. Bir dakika, bir dakika. Hı. Şimdi product farm diyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Tree farm. Oo, şeyleri de yapıyor bu. Hayda. Bu şey de yapıyor bu arada arkadaşlar. Farm da yapıyor. Şu tree farm'a bir bakalım bakalım. Hii. Kocaman bir şey arkadaşlar. Kocaman bir şey. Hemen yap, hemen yap, hemen yap. Zaten kendisi şey yaptığı için dümdüz bir alan bulmamıza gerek yok arkadaşlar. Zaten en güzel yönlerinden biri bu. Bakın. Hayda. Oğlum çok iyi yaptı lan. Şöyle girelim. Burada şeyler büyüyecek. Bunları biz koyacağız. Ağaçlarımızı. Farklı farklı da koyabilirsiniz. Aynı da koyabilirsiniz. Çok iyi lan. Şöyle tepeden bir bakalım. Vallahi helal olsun mod yapımcısına. Vallahi helal olsun. Yani bunu, bunu survival'da kullanmak mükemmel bir şey olur bize. Ne denir onu?
Of, işte. Neyse, burada da Product Farm diyor. Product Farm ne? Yine Cyan Mian diyor. Bunu da blue seçelim. Bu sefer şey yapmayacağım. Burada yine kocaman bir alan açtı. Product Farm dediği şey mi? Bitki. Ha, bunlar otomatik değil ya galiba. Bakalım. Burada da bir şeyler yapmış. Şöyle buradan görüyorsunuz. Buraya da bir şeyler yapmış. Ya arkadaşlar çok iyi yapmış ya. Bunu var ya ben sabaha kadar tanıtırım yani. Baksanıza. O zaman bu şeyleri ikiye bölelim. Son bir tane daha şeye bakalım, yapıya. Sonra bun, bundan sonra bundan sonra bir tane dahasını çekelim. Dahasını ne ya? Bir tane daha çekelim. Şimdi son olarak bize güzel bir alan lazım ve büyük bir şey lazım. Şuradan güzel bir şey seçelim. Instant Bridge diyor, more stable diyor. Hmm, fish bone. Advanced Warehouse. Bakın buna bakalım. Dev gibi bir şeydir kesin yani, bu bile kocaman bir şey. Şöyle bakalım bakalım. Şuraya şey yapalım. Biraz kötü bir alan olacak ama. Preview diyelim. Ee, aynı bir şey. Neden advanced demiş, ben onu anlamadım. Belki vardır bir şey ya. Biz build diyelim bakalım. Bu sefer yere de mi iniyor lan? Yo, aynı. Aynı yapı. Önceki de yere iniyordu. Önceki yere iniyor muydu arkadaşlar? Önceki yere inmiyorsa yerde de bir alan açmış olur. Advanced dediği o demek ki. Oo, burada büyü masası falan da var arkadaşlar. Advanced dediği şu. Bu bölüm ve aşağısı olabilir, bir dakika. Geçen yaptığımıza gidelim. Dış görünüşü hemen hemen aynı. Geçen yaptığımızda burada. Şöyle gelelim. Giriş neredeydi lan bunun? Heh, burada. Bir dakika bakalım. Bunun da varmış. Aynı hem de. Aynı şekilde var. Ama bunun yukarısı şey değil. Önceki bir dizayn edilmemiş. Bomboş. Advanced dediği oymuş demek ki.
Her neyse arkadaşlar, evet. Bölümü beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bu şeyin, modun ikinci bölümü gelecek. Gerçekten çok güzel bir modmuş. Ben de çekmeye sabırsızlanıyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.